Merhaba, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, yine bir elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Öncelikle yükleme etkinliğine bir geliyorum. Etkinliğini. <laughs> Dilim sürçtü, bir değişik konuştum. Her neyse. Burada bir tane e, yüz elmas değerinde ifademiz var. yüz elmas değerinde değil de yüz elmas yüklemeye koymuşlar. Onu demek istiyorum. Bunu boya ifadesi yapalım. Sıra geldi kıyafetlere. Aa, eski potential kıyafetiyle falan da çok güzel oldu bu arada. Pantolonuyla daha doğrusu. Üstü çok güzel. Üstünü özellikle sevmiştim. Şöyle pantolonu da alıyoruz. Ayakkabıyı da kuşan. Her bir parçasını kuşanacağız. Sonra bir kombinleriz. Bir de burada ayrıca bir maske var arkadaşlar. Bunu da öyle koymuşlar işte. Bunu da almış olduk. Oha! Sonya'ya bu kadar yakışacağını düşünmemiştim. Bu arada çok güzel oldu. Bu maske değil de bence komple maskeyi çıkaralım. Böyle tatlı oldu bak gözlükle. Abi çok iyi kıyafet ya. Gerçekten çok iyi kıyafet. Oha! <laughs> Oo, ben çok sevdim ama. Bakın birazcık böyle takılalım lobide falan. Bu arada e, gördüğünüz üzere M P kırk şu anda altı seviye arkadaşlar. E, video dışında yükselttim. <laughs> Bekleyemedim. Bir de ben dün saçma sapan gaza gelip şu etkinliğe bastım, tamam mı? Neden bilmiyorum. Hani bu kıyafeti çok fazla giymem de ama bastım ve şu mavi versiyonunu çıkardım. Ama giyemiyorum çünkü temel kostüm yok. Temel kostüm içinde birazcık bastım, böyle bir bin elmas falan. Kaç elmas gitti hatırlamıyorum ama bayağı bir gitti arkadaşlar. yetmiş üç jetonum var. Hani artık bunu da tamamlayalım da temel kostümünü de alalım bari. O yüzden şöyle on artı bir basıyorum. Bakalım bize kaç jeton çıkacak. Bu arada çok çok jeton vermiyor. Aa, onluk verdi. Aa, temeli de verdi. <laughs> Aa, çok iyi. Bir şey diyeceğim. O zaman acaba fazladan bassak mı? Bir, bir saniye bakabilir miyim be? Öncelikle şunu açtım arkadaşlar. Ya, duygusal mıyım ne? Bir başarım kazandık orada aşağıda ama dikkat etmedim. yüz jetona açılan bir kostümü var mı? Yok. Hmm. Şey diyeceğim. Profil fotoğrafları da güzelmiş ama hani profil fotoğrafı için de o kadar hani elli jeton harcamayalım ya. Onun yerine buradan herhangi bir tane kostümü açabiliriz. Çünkü jeton boşuna gidecek arkadaşlar. Hani ben profil fotoğraflarını alsam bile jetonum artacak. Anladınız mı? O yüzden yani şu anda mecburen basmak zorunda hissediyorum kendimi. Hızlı geçiyorum. Yani bana böyle bol bol jeton verirse çok sevinirim. yüz otuz altı. Ha, bir kere daha basıyorum. yüz elli üç. Tamam. Hangi rengini açmalıyız? Aa, yüz elli üç değilmiş. Zortladım. Tek tek basacağım ya. Çünkü çok fazla jetona ihtiyacım yok. Ama tek tek de verme. Kaç kaldı? üç tane kaldı.
Bir tane daha. Heh. Tam yüz altmış oldu. Hangi rengini açmalıyız? Ben onu bilmiyorum işte. Bu arada totalde iki bin üç bin elmas arası harcadım şu anda. Hani temel kostüm artı yanına iki renk. Öyle bir gitti arkadaşlar. Yani mor güzelmiş. Sarı, sarının da üstü güzelmiş aslında. Böyle hani usta liginin rengi falan bu renk ya. O yüzden güzel olabilir. Kırmızı açmak istemiyorum. Yani şunun kolundan çıkan şeyler birazcık absürt duruyor. Ama efekti açmadım <laughs> zaten. Efekti açmam gerekiyor öncelikle. Ben sanırım arkadaşlar şunu açacağım ya. Hmm. Aynen. Ee, Battle Royale'de ustaya kasacağız ya. Birazcık bu üstle sakılırız. Yine bir başarım kazandım. Ne oldu? Bilmiyorum. Başarım kazanıp duruyoruz. Başarım kazanıp duruyoruz. Nereden geliyor? Ne oluyor? <laughs> Hiç bilmiyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Mağazaya geliyorum. Eşyalardan Evo silahı kutusuna geldim arkadaşlar. Şimdi normalde kutu da açabilirim ama kutudan hani elli jetonun altında atıyor bana ve bu, e, zararlı benim için. Yani buradan direkt elli jetonu aynı fiyata alırım. Yani daha karlı benim için. Yanlış yaptım. Bir saniye, elli. dört yüzlük, e, pardon yüz indirimim zaten bayağı bir var. Sürekli elli yazıp alacağım arkadaşlar. elli yazıp alacağım. <laughs> Ben alayım. <laughs> Aldıktan sonra görüşürüz. Bu arada Evo silahları kısmına geliyorum. Arkadaşlar elmasımız yetmeyebilir de. Ne yapıyoruz? Şuradan bir elli daha alayım. Kaç eksiğimiz kaldı bizim? dokuz tane. Aa, yetiyor, güzel. Tamam. Ben yüksel-, yükseltmedim. <laughs> Kendi kendine yükseldi. Ha bak. Bir de buradan ifademiz geldi arkadaşlar. Bir de onu da kuşanmam lazım. Şimdi bunu bir... Aa. Aa. Bu ifade ne alaka bu arada? Bu ifade bende yoktu arkadaşlar. Galaksi kitabından gelmiş de ben açmadım ki bunu. Ana. Ana. Bir dakika, benim bir ifade falan çıkarmam lazım arkadaşlar şu anda. Twerk ifadesini çıkaramam. Mükemmel bir ifade. Mecburen twerk çıkaracağım bu arada. Bir de şu Evo ifademi kuşanmam lazım. Tamam. Bu ifade nasıl ya, anlamadım. Bu geldi arkadaşlar. Evo M P kırkın ifadesi. Çok iyi. Yalnız ben... Allah senin belanı <laughs> vermesin. Biz kostüm açtık ya. Ben de diyorum bu ifade nereden geldi? <laughs> Tamam, animasyonda gelmiş lobiye giriş animasyonu. İki saat sorguluyorum. Ben hiper kitabı yükseltmedim. Bu ifade nasıl gelebilir <laughs> falan diye. Laboratuvar yanıyor. Aynen, terzi kıyafetinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bak üç rengini açtık. Bu, bu, bu. Dördüncü rengi açınca bir tane daha ifade gelecekmiş. O da takım ifadesiymiş. Tamam, onu da bir ara açarız. Bir şeyler yaparız artık.
Burada hmm, efektleri var. Bunlardan hangisini açarım bilmiyorum. Şu kit basma efektini mutlaka açarım. Koşma efektinden emin değilim. Bu ne? Ha, bu lobi. Ha, bu dört rengini de açarsak otomatik açılıyormuş zaten. Okey. Bakarız. İleriki zamanlarda bakarız arkadaşlar. Bir başarımlar kısmına geliyorum. Burada bir şeyler yazmıştı. Yüz ifadeye sahip ol. Ama öyle bir şeyler, çok fazla başarım kazanmamışız zaten bir tane. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Wolfrah'a geçiyoruz arkadaşlar. Şunu kuşanalım, tamam mı? Bu arada kollarındaki efekti ben açmıyormuşum. Direkt kendisi açılıyormuş. Şimdi saçını değiştireceğim. Öncelikle saçını çok fazla sevmedim. Üstü maskesi kalsın arkadaşlar. Bir pantolon bakayım ben buna. İçine göçme falan yok değil mi? Yok gibi. Bir dakika, var var. <laughs> Kemer göçüyor şu anda. Hmm. Hafif kemerler göçüyor arkadaşlar. Ama şu pantolon da bence okey oldu. Tabii benim güzel bir koleksiyon kuşanmam lazım bu kıyafete. Çanta göstermeyeceğim ama çantayı gösteren arkadaşlar da çantamız görünür. <laughs> O yüzden o da uyumlu olmalı. Aa, bak burada bu var. Boyak günü setleri genel olarak zaten bu kostüme uyuyor. I think I died for you. It was only fun for two. I think I died for you. Ortak olarak güzel bir ortak. Şu vardı. Bunun sarı rengini yapabiliriz. Bu arada ben profil değiştirmeyi unutmuşum. Profilsiz olmaz arkadaşlar. Hemen burada benim sarı bir profilim vardı. Yıldızlamıştım. Heh. Tamam. Tam şu anda var ya usta profili. <laughs> Oo, çok iyi. Giriş animasyonunu da beğendim bu arada. Güzelmiş. Şu an çok renklerimize uymuyor ama güzel yani. Hemen M P kırk ifademizi de yapalım. Oh yeah. <laughs> Tamamdır. O zaman tabii ki de bir dereceli maç atarız arkadaşlar. Özelliklerimiz okey. Tamamdır. Arkadaşlar az önce altı kilim vardı. Böyle maçın sonuna doğru yaklaşıyordum. Peak'teydim. Bir tane liste aldım. Onunla uğraşırken hani bir canım bayağı azaldı. Kaçayım dedim. Ay adamdan kaçacağım diye başka üç kişiye yakalandım ya. Bak ama öyle bir anda denk geldiler ki. Hani üçü de bana aynı anda sıktı. <laughs> Çok iğrençti ya. Bu arada ben konuşurken atlamayı unuttum. Clock Tower'a doğru gidiyorum. Hayır. Şey diyeceğim. Nasıl yapacağız? Şu aşağıdaki eve ineceğim arkadaşlar. Çünkü acil silah bulmam lazım. Gerçekten bak iyi şansımız bol olsun. Ben böyle arada kalınca genelde o maç olmuyor arkadaşlar. Hani nadir. Nadir değil de. Arkama birisi indi bu arada.
Ya öl. Ya yürü git, gözünü seveyim. Abi. Ha? Ha, birisi geldi bu arada. Abi şaka mı? O rakip bu arada. Bir dakika, bir kitimi basıyorum. <gasps> Şurada da birisi var. Tam o öldü. Eğer Dimitri'si yoksa.
Double kill.
O rakip mi başka rakip mi anlayamadım. Çözümleyemedim. İleride birisi var bu arada. Okey. Şimdi bu muhtemelen gitti arka. Aha.
Triple kill.
Okey. Bu çıkan ses ne? Birisi geldi.
Quadra kill.
Okey okey okey. Hayır. <laughs> Ay gerildim.
Dominating.
Ben şurada bir kitimi basabilir miyim? Artı şu Mekon değiştirmek istiyorum M P kırkla falan ama. Oo. Çok iyi. Tamamdır. Şunu da bir lootlayayım. Hemen alana gireceğim arkadaşlar. Artı zırhım kaskım okey. Tamam. Bence hemen alana doğru girebiliriz. Bir de param oldu birazcık. Bir dakika, solda birisini gördüm ben. Burada bir atladım arkadaşlar. Solda birisi var.
Unstoppable.
Anlamadım. A F K kalmış orada. Yani yeni çatışma dönmüş gibi ama bilmiyorum, emin değilim. Tepede birisi mi vardı? Yok, loot kutusu. Neyse bir yavaştan. Hani, aha. Hayır. Hayır ya. Ya burada yakalanmak en son istediğim şeydi ya. Of, nasıl yapacağız arkadaşlar şimdi?
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şurada bir toparlanacağım. Ben bu arkadaşa görünmeden alana girebilir miyim acaba? Hı. Şuradan bir gideceğim arkadaşlar. Evet. Güvenli bir şekilde alana girdim sayılır. Şimdi bizim kalan rakipleri bulmamız lazım. Hadi bakalım. Ha bak. Çatıya mı çıkıyor? İleriden birisi... Ya keşke sıkmaz olaydım yani. Ha, şurada da birisi var. Bir saniye. Çok açık alanda dolanmayalım. Ay, şu ortadaki evde bir şeyler dönecek ama.
Rampage.
Bak ya. Kilimi çalmaya çalışıyor bir de. Aha. Sakın. Bir kit daha basabilir miyim şu anda? Gerildim de. Ne zaman gitti be? Aa. Hemen tüymüş arkadaşlar. Neyse şunun belirli bir zıkkımları vardı. Onları falan almış oldum derken. Ya bir dur. Gözünü seveyim bir dur. Bir sal. Alan geliyor zaten.
Killing spree.
Okey. Ay çok gerildim ya. Umarım alana doğru girebilirim. Bu evdeki nereye kayboldu? Onu da sormak istiyorum. Evet. Kardeşim şimdi senin oradan bir çıkman lazım. Ben sana diyeyim.
Killing spree.
Şaka mısın? Bir saniye hemen. Hemen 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 hemen. Neredeler? Alan dışında birisi var. Şurada da birisi var. Tamam. Okey. Ben şu köprünün altından hafiften yaklaşırım arkadaşlar. Şuradan bir baksam. Benim daha fazla yaklaşmam lazım. Nasıl yapacağım?
Aa. Manyağa bak. Bu ona varmaz ki. Öldü bu arada. Teke tek kaldık arkadaşlar. Evet. Şimdi orada durmayın. Niye atamadım? Bence inmelisiniz ha. Size diyeyim. Oradan bir inmelisiniz.
Killing spree.
<laughs> İşte bu. Ay çok iyi oynamadım ama güzeldi yani. <laughs> on kilimiz falan vardı. Okey. Kaç puan veriyorsun? kırk yedi puan. on kill, üç bin üç yüz hasar. Yani maç esnasında falan ifade yapabilirdim ama benim aklıma gelmiyor heyecandan. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.